Serbest Vuruş YouTube kanalında yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese Mehmet Ali Yılmaz tesislerinden selamlar, sevgiler gönderelim. Trabzonspor yeni sezon hazırlıklarını Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde yaptığı çift antrenmanla sürdürüyor. Trabzonspor sabah antrenmanının ardından günün ikinci çalışmasını da şu saatlerde yapıyor. Saat 17'de antrenmanın başladığını sizlere söyleyelim. Birazdan Fatih Tekke'nin de önemli açıklamaları var. Onları da sizlere aktaracağız. Bugünkü antrenmana iki kaleci Ahmet Doğan Yıldırım ve Onur Alp'in katılmadıklarını söyleyelim. Sakatlıklarından ötürü yine sakatlıkları devam eden Cihan Çanak ve Ali Şahin'in de bugünkü antrenmanda yer almadığını ifade edelim. Milli takım kamplarında oldukları için izinli olan oyuncular da Savic olsun, Okay olsun, onların da bugünkü antrenmana katıldıklarını sizlere söyleyelim. Bu arada sabah antrenmanına Draguş çıkmamıştı. Draguş'un da antrenmanda olduğunu söyleyelim. Trabzonspor'un iki yeni transferi Onuachu ve Wagner Pina da yine bugünkü çalışmada yer aldığını sizlere ifade etmiş olalım. Bu arada dediğimiz gibi Fatih Tekke'den önemli açıklamalar vardı. Aslında çok uzun konuşmadı Fatih Tekke. Biraz hazırlıklarla ilgili bilgiler verdi. Erzurum kampında yaklaşık 5 hazırlık müsabakası yapacaklarını, artı ayın 12'sinde 12 Temmuz'da da Trabzon'da Dinamo Tiflis'te bir hazırlık müsabakası yapıp toplamda 6 hazırlık müsabakası yapmayı planladıklarını Fatih Tekke ifade etti. Bunun dışında tabii en çok merak edilen konu transfer, gidecek oyuncular. Şu ifadeyi kullandı. Ben biraz önce oyuncularıma da söyledim. Ben hiçbir futbolcuma işte seni göndermek istiyorum, sen git şeklinde bir ifade kullanmam. Bu çok hoş değil. Burada oyuncularla ilgili olarak yani açıklama yaparken ben performansları her zaman ön planda tutmuş biriyim. Yani oyuncunun performansı iyi değil, beklenen bir seviyede değilse o zaman bir ayrılık yaşanır. Yoksa durup dururken kimseye sen takımdan ayrıl diye bir ifade kullanmam. Bu da çok hoş olmaz ifadelerini kullandı. Biraz sabır diliyorum dedi. Evet, belki biraz gecikmiş gibi görünsek de özellikle ben günde 12 saat maç izliyorum. Başkanımız inanılmaz. Belki benden de daha çok mesai ve efor harcıyor. Buna buradan teşekkür etmek istiyorum başkanımıza dedi. Mevki olarak kafamda mevkiler net. Ama şunu söyleyeyim dedi. Hani bunları burada söylemek istemiyorum. Kafamda net olan mevkiler var. Onlar bende kalsın dedi. Ama bu mevkilerin de arkadaşlar 3 aşağı 5 yukarı ne olduğunu zaten biliyoruz. Özellikle Trabzonspor ne demiştik sizlere? Bir sol açık, bir 8 numara, bir 10 numara. Eğer kontenjanı çözebilirse bir stoper, belki bir tane yerli sağ bek, Wagner Pina'yı yedekleyebilecek bir sağ bek arayışının da olduğunu en azından sizlere söylemiş olalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. Tabii Transferde gelinen noktada olmadıklarının altını çizen Fatih Tekke, hani bazen oyunculara talip oluyorsunuz, çok yüksek bonservis bedelleriyle karşılaşıyoruz. Bazen beğendiğimiz, istediğimiz kadroya katmak için çaba sarf ettiğimiz oyuncular tercih noktasında Trabzonspor'u tercih etmiyor ama güçlü bir Trabzonspor oluşturabilmek adına başkanımızla birlikte gece gündüz çalışıyoruz. Trabzonspor'un başarısına başarı katacak, gücüne güç katacak, kalite katacak oyuncuları mutlaka Trabzonspor kadrosuna katacağız diye bir ifade kullandı. Boga yine Fatih Hoca'ya soruldu. Evet, yani başkandan alınmasını rica ettiğim oyunculardan bir tanesi. Yani aslında tek oyuncu diyebiliriz. Çünkü şu ifadeyi kullandı, yani bir tek onu istedim. Fazla isteme anlamında bunu tabii ki dillendirmek lazım. Yoksa liste noktasında bir liste Fatih Hoca tarafından verildi. Hatta 3 liste şu ana kadar gündeme geldi. Onu da sizlere söylemiş olalım. Çok istedim ama diyor, oyuncunun maliyeti biraz yüksek. Hani olur olmaz bir bakacağız ama maliyeti yüksek oyuncular için de elimizden geleni yapsak da o yüksek rakamlara çıkma şansımız yok ifadelerini Fatih Hoca kullandı. Arkadaşlar bugünkü video biliyorsunuz iki farklı mekandan sizlere sesleniyoruz. İlk videonun kısa bölümünü antrenman görüntülerinin üstüne aktardık sizlere. İdmana kimler katılmadı onu aktardık. Fatih Tekke'nin transferle ilgili olarak beklentilerini ya da söylemlerini sizlerle buluşturduk. Şimdi tabii Trabzonspor'da yaşanan diğer gelişmeleri de hızlı bir şekilde aktarıp videomuzu birleştirip sizlerle buluşturmak için uğraşacağımızı söyleyelim. Şimdi arkadaşlar tabii Fatih Tekke sorulacak çok soru vardı. Hatta ben de bir 8 numara sorusu hazırlamıştım. Hani 8 numara orijinli bir oyuncu mu yoksa 10 numara ya da 6 numarada oynama özelliğine sahip bir oyuncu tarzı mı benimseyeceksiniz? 8 numara 2 yıldır yok gibi. Ama şöyle bir durum biraz geç geldi. Fazla soru almadılar. 2-3 tane soru aldılar. O yüzden birçok arkadaşımız belki soru soramadılar. Sezonun tabii ki bizim açımızdan ilk antrenmanıydı. Basın açıdan ilk antrenmanıydı. Yoğun tempoda Trabzonspor çalışmalarını sürdürüyor. Belki daha ilerleyen dönemler içerisinde daha geniş imkanlar bulabilirsek, daha rahat konuşabileceğimiz imkanları bulabilirsek kafamızdaki soruları da en azından sorabileceğimizi de sizlere söylemiş olalım. Şimdi arkadaşlar gelelim transferdeki diğer detaylara. Sabah biraz bahsettik. İki transfer başkan bitti dedi. Tabii herkes harıl harıl bu isimleri bulmaya çalışıyor. Gerçekten iki transferde bitti mi? Sona mı geldik? Bir takım beklentiler içinde miyiz? Orası çok net değil ama başkanın söyleminden yola çıkmak durumunda kalırsak ki onu yapmak zorundayız. Başkan kulübün en yetkili ismi iki transferi bitirdik. Bu hafta içerisinde açıklayacağız dedi. Tabii bu hafta demek pazar gününe kadar bir süre var. İki transferin açıklanabilmesi için hep söylüyoruz. Bugün Fatih Hoca'ya da o soru soruldu. Hani ayrılıklar noktasında belli ki Fatih Hoca gönderilmesi gündemde olan isimleri belirledi. Yönetim kuruluna sundu. Yönetim kurulu da fesih ya da satış ya da ne bileyim teklif gelirse teklif üzerinden bazı oyuncularla yol ayrımının içerisine girmeyi planladığını söyleyeyim. Benim başkanın söyleminden Anladığım şu, iki transfer bitti söylemi. Eğer bu iki transfer gerçekten bittiyse ben bir tanesinin kenar forveti olduğunu düşünüyorum. Bir tanesinin de 10 numara olduğunu düşünüyorum. Şimdi diyeceksiniz 8 yok mu? Var arkadaşlar. 8 arayış var. Ama kontenjan yeter mi? Çünkü oyunculardan çıkış yapmadan konuşulan bu isimlerin hiçbir tanesinin arkadaşlar kadroya katılma şansı yok. Bunu söyledik. Yani federasyon diyor ki ben sana 12 artı 2 tane hak verdim. Bunlara diyor lisans çıkarabilmen için senin diyor kontenjanını bunlara müsait olması lazım. Yani şu anda 15 oyuncu var. 3-4 tane oyuncudan çıkış yapıp 12'ye indirmemiz lazım. 3 taneden çıkış yaparsak 2 tane de artı 2, 2003 ve daha alt doğumlu oyuncuları Trabzonspor kadroya katmak adına çalışmalar yapacağını söyleyelim. 10 numarada çok fazla isim vardı. Bir önceki videoda bahsettiğim Güney Kore'den 2 kişiyi aradım. Futbolun içinde olan özellikle Ribeiro konusunda, Lucas Ribeiro konusunda biraz bilgi aldım. Oyuncu çok kaliteli. 2,5 milyon euroya ben bu oyuncuyu bırakabileceklerini zannetmiyorum dedi. İki kişide de aynı görüşü aldım. Çünkü başkanları dünyanın sayılı zenginlerinden bir tanesi. Hani sırf bize para lazım, oyuncuyu satalım da işte ihtiyacımız olan parayı alalım mantığında değil. Biliyorsunuz kıtalar arası Dünya Kupası'nda yer aldılar ama son 16 takıma kalmadan elenen bir takım Sundowns takımı. Bakalım Trabzonspor'un bir girişimi olduğunu sizlere söylemiştik. Oyuncu tarafında bir sıkıntı olmaz ama kulüp satar mı? Beklentiler nedir? Yerine alternatif oyuncu. Afrika arkadaşlar futbolun bence merkezi. Afrikalı oyuncuların gerçekten birçok yere oradan dağıldığını çok iyi biliyoruz. Kompela'da bu Sundowns takımında arkadaşlar yardımcı hoca olduğunu sizlere bir önceki videoda bahsettim ama hani izlemeyenler varsa şöyle kısa bir özetle geçmiş olalım. Benim beklentim arkadaşlar 10 numara ve kenar forvet. Yani Virginius olur mu? 10 numarada Cezayirli oyuncu bahsetmiştik. O mu olacak? Yoksa biraz önce bahsettiğimiz gibi Lucas Güney Afrika'daki oyuncu Lucas Ribeiro mu olacak? Bunlar dediğim gibi kısa süre içerisinde netleşecek gibi bir durum var ama şu dönemde net olan bir şey daha var. Özellikle Trabzonspor'un stoper konusunda da çok fazla oyuncuyla temasa geçtiğini de arkadaşlar sizlere aktarmış olalım. Birçok oyuncu devrede. Bunlardan bir tanesi yine daha önce de sizlere söylemiştik. Gana asıllı İsveçli oyuncu ki İsveç basını 2-3 günden beri bu oyuncuyla ilgili bilgiler vermeye devam ediyor. Alex Douglas arkadaşlar 23 yaşında, size olarak uzun boylu bir stoper olduğunu sizlere söylemiştik. İsveç basınına göre Trabzonspor bu futbolcuyla ilgileniyor. Bakın Voh konusu, Rennes'in Kamerunlu oyuncusu Voh konusunu Trabzonspor henüz kapatmış değil. Ha şunu bekliyor Trabzonspor. Ben bazı stoperlerle görüşeyim. Olur ya da olmaz ama ben eğer Voh İngiltere'ye gidemezse ya da başka bir ülkeden kafasına yatan rakamlar noktasında ben hani şunu da söyleyeyim. En yüksek rakamı Trabzonspor verdi ama Voh'u ikna etmek için bence Kulüplerin ondan vazgeçmesi lazım. Yoksa kulüp Trabzonspor'dan daha az bir rakam verse, kulübüyle bizim verdiğimiz rakam konusunda eğer Rennes'le anlaşıyor ise açık ve söyleyeyim oyuncu 500-1 milyon euro az alır ama hayalini kurdu, beklenti içinde olduğu işte Premier Lig olur, Bundesliga olur, La Liga olur, bir şekilde hedefindeki takıma gider diye arkadaşlar düşünüyorum. Ancak tabii bu stoperin kadroya katılabilmesi adına mutlaka ve mutlaka bazı oyunculardan yol ayrımına girmek lazım. Bunu çok belki sıkça konuşuyoruz. Genç oyuncular var. Fatih Hoca bugün onu unuttum sizlere. Genç oyuncularla da şunu istedi. Hani çok fazla tanımıyorum dedi. 2-3 tane maçlarını izledim. Hani genç oyunculardan 3 tane diyor kadroya kattık diyor. Ama ileride diyor hani sezon başladığı zaman, ihtiyaç olduğu zaman biraz daha oyuncuları yakından tanıdıkça bazı oyuncuları yine antrenmana dahil edeceğiz. Antrenmanda performanslarını eğer beğenirsek tabii ki A takımda kalmaları noktasında da bir çalışmamız olacak ama çok tanımadığım, çok bilmediğim için ilk etapta 2-3 tane maç izledim dedi. İşte Arda'yı, işte Salih zaten daha önce de A takım forması giyiyordu. İşte Boran Başkan gibi isimler gündeme geldiği için bu isimleri hani biraz 3-4 maça bakarak böyle bir karar verdi ama ilerleyen dönemlerde başka isimler, çünkü 13 tane oyuncu profesyonel oldu arkadaşlar. Bakın Trabzonspor tarihinde bu kadar U19 takımından bir anlamda A takıma çıkarıp profesyonel sözleşme imzalayan başka bir dönem hatırlamıyorum ben. Şimdi bunları aldıysak tabii bir beklenti içindeler ama 13'ünü de siz mesela soruyorsunuz işte Ekrem Terzi niye yok, işte Onur Alp neden yok, şu niye yok, elbette soruyorsunuz arkadaşlar ama burada kararı Fatih Hoca veriyor. Ama şu da var, 13 tane oyuncuyu da alıp da A takımda barındırma şansınız yok. Burada önemli olan en iyilerini alacaksınız. Gelişimlerini kaydedebilmek adına diğer kategorideki oyuncuları da başka kulüplere kiralayarak onların da gelişimlerini, oynamalarını sağlayacak kulüplere gitmesi noktasında da Trabzonspor Kulübü'nün yardımcı olması gerekiyor. Kısa süre içerisinde bakalım bir başka genç oyuncu U19 takımından, altyapıdan gelir mi? Önümüzdeki dönem içerisinde göreceğimizi sizlere söyleyelim. Muhammed Şam konusunda arkadaşlar dediğim gibi bir ayrılık bekliyoruz. Çok kısa süre içerisinde bu ayrılık resmi olarak, bakın belki bir şeyler konuşuldu, belki iş bitti, imzalar atıldı, belki bir saat sonra, belki 2 saat sonra, belki yarın açıklanacak. Çok kısa süre içerisinde açıklanacak bir durum. Bir kontenjan boşaltmak bizi rahatlatacak. Bir de sıcak para arkadaşlar, hepsinin önemlisi. Başkanın dün akşam HT Spor'da yaptığı açıklamalarda zaten çok net. Ekonomik anlamda sıkıntılardan bahsediyor. Ve biz bu isimleri diyor, anlaştığımız isimleri açıklarsak diyor, göndermeyi düşündüğümüz oyuncularda problemler yaşayacağız. Ekonomik külfetler. Aslında benim belki de 3-5 aydan beri konuştuğum aksaklıkları başkan dün akşam dile getirmiş oldu. Yani Diyorum. Biraz daha sabır arkadaşlar. Bir şekilde hafta sonunu bekleyeceğiz. Ama inşallah başkanın bu kez hani bir iki tane transfer bitti kelimesi bu kez gerçekleşir. Neden derseniz belki gerçekleşmemesinde bir takım sebepler de var. Oyuncu pazarlamak, kontenjan boşaltmak gibi ama başkanın söylemleri önemli. Başkanın söylemleri camiada bağlayıcı oluyor. Ben şunu söylüyorum, hani gün vermek zor. Yani bana da soruyorsun şu transfer ne zaman biter? Arkadaşlar ben ilgilenmiyorum ama bana biri derse ki ya 2-3 güne bunu bitirmeye çalışıyoruz. Örnek veriyorum yönetimden biri ya da bir kaynak derse ki ben derim ki 2-3 gün içinde bitirilmeye çalışılıyor. Ama net 2 gün içinde bitecek, şu tarihte gelecek dediğiniz zaman bir beklenti içine taraftarı sokuyorsunuz. Olmayınca bakın biz Onvo ile sözleşme imzaladığımız dönemden beri hep aynı konuları konuşuyoruz. Evet, 2 transfer var. Bakın 3 olmadı. Hep 2 ama aksaklıklar bazen o bitti ya da bitti dediğimiz ya da bitiyor gibi gördüğümüz transferlerin açıklanmasında ciddi anlamda bizlere bir zaman sıkıntısı yaşatıyor. Bir bekleyip göreceğiz arkadaşlar. 2 transfer hazırlık yapılıyor deniliyor. Bugün yine biraz araştırdım. Ya başkan bir bildiği var ki bunu söyledi. İki transfer için hazırlıklar yapılıyor diyenler var, deniliyor. Biz görüntü itibariyle hafta sonunu bir bekleyeceğiz. Ama dediğim gibi bu hafta gidenler gelenler noktasında yoğun bir hafta olacak. Biraz Trabzonspor takımının da çehresinin değişeceğini sizlere söylemiş olalım. Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Şimdilik hoşça kalın.